Merhabalar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ana hesabımızdayız. Bugün neler yapacağız? Yavaş yavaş artık duvarlarımızın sonuna geliyoruz. Ganimetlerimiz de bayağı iyi durumda zaten görüyorsunuz. Ee, bir tane de inşaatçımız boşta. Burada Barbar Kral yükseltmemiz bitti. Zaten kendisine e, çırağı falan kullanmıştık. İnşaatçı çırağımızı ki son seviye kendisi sekiz saatlik bir hızlandırma yapıyor bir saat içerisinde bize. Ee, burada kraliyet şampiyonu şu an hızlandırıyorum. Ee, bugün ne yapacağız? Öncelikle biraz duvar basacağım. Ardından ee, kraliyet şampiyonumuzun bir sekiz saat düşün buradan beş saat on beş saatlik bir süresi var. Ee, o süre zarfında tekrardan depoları fullleyip tekrardan ee, duvar basmak ve tekrardan koruyucu yükseltmek için ganimet kasmamız gerekiyor. Şöyle yapalım. Videonun açılışını şöyle yapmak istiyorum. Şu sol tarafı yükseltmiştik. Şu sağ taraftaki duvarlara dört nokta sekiz milyon iksirden başlayacağım. İksire de ihtiyacımız yok. iki gün sekiz saat var burada. Çok güzel. Şöyle e, duvarlarımı yükselterek başlamak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar iki tane altın bilet çekilişimiz var. Katılmak çok kolay. Açıklamalar kısmında Discord linkimiz var. Discord'a geldikten sonra Ee, burada sol tarafta duyuru odamız var. Genel kısmında duyuru odasına tıklıyorsunuz. Ondan sonra burada iki adet altın bilet yazıyor. Bu arada çekilişi yaptıran Umut. Umut'a teşekkürler şeklinde yazdım buradan. Tekrardan teşekkür ederim. Ee, bu emojiye tıkladıktan sonra arkadaşlar etkinliğe, e, çekilişe katılmış oluyorsunuz. Bilginiz olsun. Şu an bir kişi katılmış. Zaten yeni açtım. İki kişi de altın bilet kazanacak. yedi günlük bir süresi var. yirmi iki Ağustos'a kadar çekilişe katılabilirsiniz. Ee, katılmak isterseniz dediğim gibi Discord'a katılıp buradan emojiye bir kere tıklamanız yeterli. Zaten burada katılan sayısı artacaktır. Bir hafta sonra iki tane arkadaşımız altın bilet kazanacak. Çekilişe katılmayı unutmayın. Hadi bakalım. Önemli Efsane Ligi için, çünkü kahramanlar olmadan B D binası on altı rakiplere karşı mücadele edemeyiz. Ee, bir yandan da onu halletmek için bol bol ganimet kasmamız gerekiyor bu noktada. O zaman güzel bir ganimet bulup hemen geliyorum. Hadi bakalım. Burayla hemen başlayabiliriz bence. Bir de ayrıyetten arkadaşlar şu an Barbar Kralımız var. Barbar Kralı kullanmayı da özlemişim bu arada gerçekten. Uzun zaman sonra e, az önce bir tane saldırı yapmıştım video dışında. Uzun zaman sonra ilk kez kullandım. Şöyle beş seviye tomruk atarımız var. E, dört seviyede kullanabiliriz. Klan kalesinde kalsın beş seviyemiz. Bağış geldikten sonra kullanırız. E, B D binasını al, alacağız bu köyün arkadaşlar. Monolitimiz var arkasında. Kraliçeyle acaba alabilir miyiz ya? Şöyle gel bakalım. Barbar Kral'a gerek kalır mı bilmiyorum. Barbar Kral'ın çok da hasar yemesini istemiyorum. Bu arada köydeki ganimetin önemli bir kısmını aldık. Şöyle şuraya bir tane atlama büyüsü yolladım. Şuraya da bir tane yolladım. Şöyle şu şekilde alalım. doksan seviye kraliçemizde arkasında üç tane melek ve unicorn'u da var. Bakalım burada monolit bizim için sıkıntı olabilir belki. Ah, Barbar Kral istediğim yere gitmedi ya.
İyi, monolit görmemesi çok iyi oldu bizim için. Monolit görseydi büyük ihtimal istediğimiz gibi alamazdık arkadaşlar. Buradan bedava bir nokta üç milyon ganimette direkt videomuzun açılışını yapmış olduk. altı binde kare iksir geldi. Bir yandan klandaki arkadaşlara bağış basıyorum bu arada. Ee, bir yandan da ordumu basacağım tekrardan, hemen onları ayarlayayım. dört nokta sekiz milyon iksirim dolmuş bu arada. Şöyle gel bakalım, şuradan basalım. Yıldız bonusumuz da var bugün, onu da almaya çalışırız hatta. Güzel güzel duvar yükseltiyoruz. Şu sağ tarafı da bitirelim. Bayağı sağlam duvar yükselttiğimizi düşünüyorum ben şahsen. Ee, sonraki saldırı için tekrardan hazırlanıp geliyorum. Evet, yine güzel bir köy bulduk. Hemen burada ganimetlerini alacağız. Bir yandan bağışları da hallettim. Ee, bütün hepsini doldurdum arkadaşlar. Sadece bir süper büyücü kaldı. Onu da bilmiyorum. Şu an süper okçu açık. Kare iksir durumumuz yine fullenirse şey yapabiliyorum böyle, e, kafama göre süper birlik silip açabiliyorum ama kare iksir ihtiyacımız varken yirmi beş bin kare iksiri pek çarçur edemiyorum arkadaşlar. Fazla ganimet kasarsak bugün onu yine hallederiz. Sıkıntı yok. Şöyle atalım bakalım, şu etraftaki toplayıcıları basit bir şekilde, kolay bir şekilde toplayalım hemen. Şuraya bir tane atlama büyüsü attım. Bağış için teşekkür ederim bu arada. Şöyle gel bakalım, şuraya da yolladık. Ee, şu altın madenini de indirelim. Buradan yıldız, e, beş seviye tomruğumuz da var. Monolit de göremiyorum. Aslında çok da zorlanmadan yıldız alırız diye umut ediyorum. Şöyle tomruk atarı atacağım arkadaşlar. Bırakacağım tam bu noktadan. Yıksın bakalım oraları. Çok güzel. Oradan umarım kraliçe içeri girecektir. Duvarların yıkılmasıyla beraber. Arkadaşlar Clash of Clans'ta iki yüz on iki T L altın bilet alabiliyoruz Playsel sayesinde. Dilerseniz açıklamadaki referans linkinden Clash of Clans kısmına girip uygun bir fiyata altın bilet sahibi olabilirsiniz galiba. Şöyle bir atlama büyüsü bıraktım. Gerçi zor. Buradan yine okçuya doğru gidecek. yüzde elli ile alabiliriz diyecektim. Tomruk atan içinden çıkan, e, sinsiler arkadaşlar B D binasını indirmiş. E, tekrardan bağış için teşekkür ederim. Çok iyi iş yaptı bize. Burada iki yıldız birden alacağız. Yıldız bonusumuz için bizim için daha iyi olacaktır. Şuradaki atlama büyüsü biraz boşuna gitti ama çok da dert değil. Bir şey fark etmiyor bizim için. Burada hava savunmasını da indireceğiz. Çok güzel, yüzde kırk altı. İki yıldız aldıktan sonra direkt saldırıyı sonlandıracağım. Fazlasına gerek yok zaten. Vur bakalım. yüzde kırk dokuz. Bir tane daha bina almamız gerekiyor. Orada Tesla'yı indirmeden önce bir şampiyon indireceğiz. on beş seviyemiş kendisi. Tesla'yı indirdikten Sonra saldırıyı sonlandırıyorum. bir buçuk milyon ganimet ve yedi bin sekiz yüz kare iksire elde etmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Burada altınla bir tane daha duvar yükseltmesi yapacağım. Ondan sonra artık şu an üç yüz on bin kare iksirimiz var. iki yüz yirmi bine Barbar Kralı yükseltebiliyoruz. Ee, ama Barbar Kralı bir saldırılarda kullanmak istiyorum. Saldırılarda kullandıktan sonra Barbar Kralı'mı da yükseltmeyi bırakacağım. Şöyle isteğimizi isteyelim. Ee, ganimet kasmamız lazım. Ee, ganimet kasmaya devam. Hadi bakalım şu etkinlikten ne gelmiş? Sihirli madalyalar gelmiş. Yavaş yavaş e, fulllemeye doğru gidiyoruz. on altı binde fullenecek, bir de ekstra bonus yolu olacak arkadaşlar. Bonus yolunu da hallettikten sonra bilginiz olsun. Bağış için çok çok teşekkürler. Ee, burada etkinlik biletini alacağız ve etkinlik puanlarımızı çatır çutur sizlerle beraber videoda yiyor olacağız. Hadi bakalım. Son bir yıldız kaldı. Yıldız bonusunu da almamıza. O yüzden güzel olacak. Barbar Kral'ı da biraz e, hibe edeceğim arkadaşlar bu saldırıda. Şöyle Tomruk Atar'ı şu noktadan atarak başlayacağım. Barbar Kralı direkt bırakıyorum. Dediğim gibi Barbar Kral tamamen ölse de benim için pek bir sıkıntı yok açıkçası arkadaşlar. Ee, şuradan gel bakalım. Kraliçeyi de atalım. Mümkün olduğunca köyde temizlik yapmaya çalışacağım. Öküz var değil mi Barbar Kral'ın yanında? Güzel. Duvarları açması için güzel iş yapar. Canı da yüksek zaten öküzün. Tomruk Atar orada bayağı bir e, duvar temizliği yapmış özellikle bizim için. Şu an güzel temizlik yapıyoruz bu arada bence. Köyde genel olarak baktığımda. Çok güzel hava savunmasını çıkardı. Yıldızı her türlü alacağız arkadaşlar. Şuradan sinsi goblinlerimi atacağım. Burada artık Barbar Kral muhtemelen düşecektir. Onu yapabilecek çok da bir şeyim kalmadı. Öfke büyüsü de orada onu kurtarmayacaktır arkadaşlar. Görünmezlik falan lazım ona anca. Ya da bir destek lazımdı ama elimizde onun için herhangi bir şey yok. Burada Monolit Kraliçe daha fazla hasar vermesini istemediğim için direkt saldırıyı sonlandırıyorum. Yani üç saldırı yaptık herhalde. üç saldırıda yaklaşık bir buçuk milyonluk ganimet aldık. Ayrıyetten e, fena da olmayan kare iksirler elde ettik diyebilirim. Yıldız bonusumuzu da elde etmiş bulunduk. Bizim için gayet güzel oldu diyebilirim. iki yüz doksan bin kare iksirimiz var. Az önce bu arada bağış için süper büyücü açtım. E, şeyi iptal edip okçuyu. Çünkü bayağı bir süper büyücü isteği oldu. O yüzden O şekilde yapayım dedim. Saldırılara devam edeceğim. Şu bonusu toplayalım bakalım. Şu altın ve eksiyle bir tur daha duvar yükseltebilirsek, ondan sonra Barbar Kralı yükseltirsek çok güzel olur diye düşünüyorum. Şuradan iki tane daha duvar çıkarmış oluruz. Hemen güzel bir köy daha bulup geliyorum. Hadi bakalım. Yine çok tertemiz ganimet arkadaşlar. Direkt ilk arayışımda geldi. Şöyle gel bakalım, tomruk atarımı seçtim buradan. Sinsi goblinleri hemen güzel bir şekilde bırakıyorum. Bu kupalarda gerçekten ganimet aşırı iyi arkadaşlar. Gerçekten aşırı iyi. Ee, ganimet kasmak isterseniz ya da ganimete ihtiyacınız varsa, ganimet kasmakta zorlanıyorsanız kesinlikle belediye binası on üç ve üstü belediye binalarında Usta Ligi'nde çok çok rahat ganimet kasabilirsiniz. Kesinlikle diyebilirim. Şimdi burada Barbar Kralı içeri sokacağım. Umarım melekler Barbar Kral'a gitmek gibi bir e, harekette bulunmazlar. Tekli cehennem vesaire varmış gerçi, o biraz sıkıntı olabilir. Şurada bir hız büyüsü vereceğim Barbar Kral'a. Tekli cehennemden çıksın orada. Güzel. Tekli cehennemde çok birebir kalırsa sıkıntı yaşarız. Tomruk atar indiremedi ne yazık ki orada tekli cehenneme. Şurada bir atlama büyüsü atacağım. İşe yarar mı yaramaz mı? Net değil ama. Buraya bir öfke büyüsü atıyorum arkadaşlar. Çoklu cehennem için özellikle. Yoksa meleklerim ölecek. Evet, yetmiş beş seviye Barbar Kral'ın yaptığı işi görüyorsunuz. Burada saldırıyı sonlandıracağım arkadaşlar. Meleklerim ölecekti çünkü kraliçenin canının çok da fazla aşağı inmesini istemiyorum. Barbar Kral da görevini gayet iyi bir şekilde yaptı. Ee, Barbar Kral artık e, bayılmış, tamamdır. Burada artık Barbar Kral'ı yükselteceğim ama dediğim gibi son bir kez duvar yükseltmek istiyorum. İki saldırıda da e, güzel ganimetler çıkartırsak. Uuu, falcı büyücüyü de almış bulunduk. Bonus yoluna artık geldik. Kalan madalya altı yüz elli diyor. Etkinlikte çok da bir şeyimiz kalmadı arkadaşlar baktığınızda. Burada büyücümüzü de nereye yerleştirelim? Gel bakalım, şöyle belediye binasının yanına da büyücümü yerleştirmiş bulundum arkadaşlar. Hatta şuraya şöyle şu şekilde koyayım, dursun orada. Şu an için dekorasyonlarım yok etrafta. İlerleyen zamanlarda onları da halledeceğiz. Ee, iki saldırı daha çıkartabilir miyim bakalım. Hemen güzel bir köy daha bulup geliyorum. Evet, o son iki duvarı basmak için gerçekten güzel ganimet olan bir köy. Şöyle bakalım, sinsi goblinleri atarak dışarıdan başlayacağım. Ondan sonra iç kısımlarda e, güzel işler çıkartmaya çalışacağım. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Buradan Zeppelin'i atıyorum. E, normal Zeppelin içinde sinsi goblin olacaktı ama çok da fark etmez. İyileştirme büyüm varmış. Bir de iyileştirme büyüsünü de burada bırakacağım. B D binasını alabilirler mi? Ulan ya, sinsi olsaymış daha iyi olurmuş. Neyse, hiç sıkıntı yok, fark etmez. Şöyle yapacağız şimdi. Ee, Ölü bir köy mü? Cehennem Kulesi falan ölmüş. Tam ölü sayılmaz ama X'yi de ölü. Yani bazı şeyleri ölmüş bir köy diyelim. Yarı ölü. Şuradan kraliçeyi şey yaptım. B D binasının oraya Barbar Kralı bence içeriye doğru sokabiliriz. Barbar Kralı içeriye hallettikten sonra B D binasını indirme şansımız gayet yüksek. Şuraya bir tane atlama büyüsü atacağım arkadaşlar. Barbar Kral bu noktada içeriye giriyor. Bir tane hız büyüsü atacağım Barbar Kral'a yardımcı olması için. Ondan sonra B D binası kısmına geldiğinde e, özelliğini kullanmak istiyorum. Şöyle özelliğini bu noktada basacağım. B D binası ne kadar hızlı indirirsek o kadar iyi. Barbar Kral'ın ölmesi önemli değil bizim için. Burada kraliçeyle mümkün olduğunca ganimet almaya ve çalmaya çalışacağız diyebilirim. Şuraya bir tane atlama büyüsü attım. Şöyle gel bakalım. Şuradaki altın deposunu indirdim. Şurada altın madenlerimiz var. Onları da alalım. Ondan sonra şuraya iki tane sinsi goblin attım. Barbar Kral'ım ve kraliçem halen yaşamaya devam ediyorlar. Gayet güzel. Şuraya iki tane sinsi goblin bıraktım arkadaşlar. Kraliçe yukarıya çıkıyordu. Orada alt tarafa geri döndürmeyi başardık. Ee, iksir toplayıcıyı aldığımız için. Onun için de sinsi goblinlerle şuradaki duvarı indirmeye çalışacağım. Bakalım indirebilirsek. Rakip kraliçeyi indiriyoruz. yüzde elliden iki yıldız da alacağız. Tekrardan sinsi goblinleri bıraktım. Orada kaya saçar varmış. Kaya saçar olmasaydı aslında orası inerdi. Evet, şunu da alalım. Ondan sonra saldırıyı bence sonlandırabiliriz. Kraliçenin daha çok bir şey almasını beklemeyeceğim. yüzde elli iki yıldızı da aldık. Tek şurada kara iksir e, sondası var. Onu alabilirsek çok güzel olur. dört bin kara iksir var. Az da olsa bir kara iksir gelecek oradan. Hatta az değil, iki bin beş yüz kara iksir geldi. Gayet güzel bir şekilde saldırımı sonlandırıyorum. E, ganimetlerim için son bir saldırı la-, lazım arkadaşlar. O son saldırı için de, e, güzel bir köy bulup hemen geliyorum. Hadi bakalım. Evet, son saldırımı bu köye yapacağım hemen arkadaşlar güzel bir şekilde. Şöyle sinsi goblinlerimizi atalım. Duvarlarımızı da basacağız. En son barbar kralımızı da yükselteceğiz. Gayet güzel bir şekilde gelişiyoruz diyebilirim. Efsane lige adım adım yaklaşıyoruz bir yandan. Duvarların ve kahramanların bitmesine adım adım yaklaşıyoruz. Ee, buradan beş bin üç yüz kara iksir nasıl yapalım, nasıl yapalım? Kara iksir deposu şurada. Buradan yıldız almasak da olur bence arkadaşlar. O yüzden yıldız almak için özel bir çaba içerisine girmeyeceğim. Şuradan atlama büyüsü artı biraz sinsi goblin bırakıyorum. Havan biraz sıkıntı oldu o noktada ama. Burada kara iksir deposunu aldıktan sonra direkt saldırıyı sonlandıracağım. Kaya saçar yalnız ne yapıyorsun ya? Çok güzel, saldırıyı direkt burada sonlandırıyorum. Ganimetimizi de almış olduk. Hemen geldikten sonra şuraya bağış için teşekkür ederim. Ee, tut, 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 tut. İki tane daha duvarı yükselttim.
dört nokta sekiz milyon, dört nokta sekiz milyon ve videoda son olarak Barbar Kralımı iki yüz yirmi bin kare iksire beş gün on saatlik yükseltmeye bırakıyorum arkadaşlar. Barbar Kralımızın da burada artık seksen altı olduktan sonra dört yükseltmeye daha ihtiyacı kalıyor. Gayet güzel bir şekilde. Videoyu izleyip değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, Playsel'den ucuza altın bilet alabilirsiniz. Taş da alabilirsiniz. Açıklamalar kısmında linki var. Hatırlatmamı yapayım, unutmayın. Altın bilet ihtiyacınız olursa. Onun için de kanalımıza gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Ee, like atmayı da lütfen ama lütfen unutmayın. Yarın yeni videoyla görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Görüşürüz. Hadi bakalım.